Lütfen abi, bu sacakları var ya abi lütfen. Oradaki sacaklar var ya sacak.
Şu anda ağ işlerimizi bitirdik. Boya işlerimize geçtik. Boya işlerine devam ediyoruz. Yaklaşık totalde bir ay sürer. Zaten bir ay bir zamanımız kalır. Onlara geri kalan işlerimizi halledeceğiz. Şimdi genelde palamut üzerinden konuşursak bir sene iyi olursa diğer sene çok verimli olmuyor. Ama tabii nasip Allah'tan. Ona da bir şey diyemeyiz. Fakat bir nişan diyelim bizim tabirimizle. Onu daha göremedik. Çok, çok nadir çat pat Zonguldak tarafında, Ereğli tarafında işte bir haber geldi ama daha henüz sonuç yok yani. Yeni nesilden çok bu işe katılan yok. Biraz zayıf kaldı bu konuda. Ama büyük firmalar veya devamlı bu işin içinde olan firmalar bir şekilde bu açığımızı kapatıyoruz. Çok şükür zaten 35-40 kişiyle sezonda çalışıyoruz. Tamamlıyoruz yani, bir şekilde tamamlıyoruz. Ya birincisi gurbet, ikincisi de şartlar. Biraz ağır şartlar. O yüzden yeni neslin bu işe katılmamasının sebebi bence budur yani. Ya diğer etkenler de ağır basıyor. Maddiyat olarak diğer işlere göre daha iyi. Ama maddiyat ikinci planda kalıyor bazen. O yüzden ağır iş, bazen işte yoğunluk, işte uyku. O yüzden denize eğilim çok fazla değil yani buralar. Buradan çıkışımız olduğu zaman haber nereden gelirse, dediğimiz gibi az önce nişan nereden gelirse oraya göre eğilim yapacağız işte. Daha buradan Bulgaristan sınırına kadar, buradan Hopa'ya kadar, Sarp sınırına kadar bütün nerede balık varsa o tarafa doğru eğilim olacak. Tabii şimdi şöyle bir şey. Teknolojinin ilerlemesi bu işe çok büyük katkı sağladı. Teknolojinin ilerledikçe balığı bulmamız daha kolaylaştı. Yani yorgunluğu, işte iş çalışmasını biraz daha aza indirdik bu sayede. Tabii ki de 30 sene önceyle bu sene arasında çok büyük fark var. Yani 30 sene önce gözlerimizi kapatıp denize çıktığımızı düşünün. Şimdi ise gözlerimizi açıp denize çıktığımızı düşünün. Öyle bir durum var yani.
Şu anda genel bakım var. Boya, raspa, temizlik yani. Genel bakım, sezona hazırlanış. Boya işleri diyelim. Hemen hemen bir iki ay daha sürüyor. Yani hep sezona hazırlanık o zamana yani. Ağın bakımı genelde hep sezon içerisinde kalıyor yani. Hamsi azlandı, bitmeye yakın olduğu zaman sezondan kapanmaya yakın bir ay bir süre kalıyor. O esnada zaten o zaman tayfa kalabalık olduğundan dolayı otomatik o işi kalabalık kişiler yapmak zorunda. Şimdi eleman az. Bu işi yapan pek fazla insan da yok zaten. İyiydi, kedisine şükür olsun, iyiydi yani. İyiydi yani. İnşallah bu sene de aynı olur. Genelde ilk kafadan palamut, istavrit, o tür şey, büyük balık yani, ondan sonra hamsi. Yeni nesil biraz sıkıntı. Yok yani. Alttan gelen pek yok. Yani şöyle diyeyim, bir 10-15 yıl sonra Tekneler geliştikçe personel de azalıyor yani. Ama ne kadar gider, nasıl olur ancak Allah bilir ama yani bu nasıl olacak ben de bilmiyorum ama alttan gelen şöyle söyleyeyim. Bu sene bizde mesela 20 yaş altı bir kişi var. Ama ben mesleğe başladığım zaman belki de 15 kişiydik biz 20 yaş altı. Azalıyor yani. Yeni okuyor, yani daha doğrusu yeni nesil pek benimsemiyor. Biraz zor meslek. Herkesin biraz da severek yapacaksın. Yani isteyerek yapacaksın.